24 Ağustos 2025'ten merhaba. EWC turnuvasında finalde MongolZ'a kaybetti Aurora. Konuyu bilmeyenler varsa onlara bir özet geçeyim. Arkada şu videoyu açayım, umarım telif yemem. Karşınızda Türkiye'nin en iyi CS takımı. Global sıralamada ilk 10'dayız. İlk 5'te de olabiliriz hatta. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Yani niye kaybettik, ne oldu? Eternal Fire'dan Aurora'ya gelirkenki süreç, oyuncular, oyunumuz. Tabi bu yorumu taraftar sıfatıyla yapacağım ve Counter'da 1300 saatim var sadece CS2'de. Eternal Fire'dan beri takip ediyorum. O zamanlar Tier 1 miyiz diye tartışmalar vardı. Şimdi gördüğünüz gibi bu tartışmalar yok. Taraftarlar biliyordur bunu. Çok iyi bir takımız, kendini çok geliştirdi takım her geçen gün. Özellikle benim en çok dikkatimi çeken konu özgüven konusunda. Çok özgüvenli oynamaya başladık. Bu da oyunumuza yansıyor ve sürekli yarı finaller, çeyrek finaller görüyorduk. Şimdi de bir final gördük. 3-0 kaybettik. Takım gerçekten kendini geliştirdi bu konuda. Oyunculara sürekli küfür eden bir topluluk var. Turnuvadan bahsedelim önce. Turnuvada oyunculara lazer tutulmuş, Woxic'in mousepad'i çalınmış falan filan ama rezalet tabi bunlar. Onu da söyleyelim. Ama finalde MongolZ bizden daha iyi oynadı ve kazandılar yani. Bizden iyilerdi, hak ettiler, kazandılar. Bunu kabul edip sindirmeniz lazım. Bu olgunlukta olmayan biri <laughs> yani bu cümle sizi sinirlendiriyorsa videoyu kapatıp gidin bence. Yani Twitter'da da, Imor'un chatinde de ben Imor'dan izledim. Yani chat'i kapattırıyorlar. Her girdiğimde bir kişiyi engelliyorum Twitter'da. Toplulukta çok saçma sapan konuşan insanlar var. En ufak şeyde <laughs> sürekli oyunculara küfür etme. Rakibe de küfür etme. Çok saçma yani. Ezikçe bence. Ya futbol takip etmeyi bırakmamın sebebi taraftarlardı. Her maç sonu ya hakeme sövülüyor ya oyunculara sövülüyor. <laughs> Ve kimse biri bir şey söylediğinde karşı taraftan kabul etmiyor. Siz de şöylesiniz, o zaman siz de böylesiniz. İlkokul seviyesi, sana ne zaman ya level, o level bir tartışma sürekli. Keşke Twitter'da premiumum olsa da ya almak istemiyorum. Biri varsa gerçekten herkesin fikrini saygıyla, saygı çerçevesinde söylediği bir topluluk için ben mod olmayı isterim. Öyle taraftar açısından söyleyeceklerim bu. Takımı eleştirmek tabii ki izleyen herkesin hakkı, saygı çerçevesinden çıkmadıkça. Benim fikrim şu an yetenek olarak üst üste 30 maç kaybetmemiş Vitality kadar yetenekliyiz bence. Özgüven açısından da iyiyiz. Woxic'in bir süre SSG almadığı maçlar oluyordu. Şimdi bence SSG alması iyi. Bence özgüven göstergesi bu. Tabii ekonomi açısından AWP alması daha iyi olabilir. Ama roundu kazanacağız mı kaybedeceğiz mi bilmiyoruz. SSG almasını ben istiyordum. SSG almaya başladı. Onun dışında map pick'ine benim yorumum yok. Bence yani her map kazanılabilir, bilmiyorum. Map pick'i, bu turnuvayı map pick'inden kaybettik demem ben mesela. Onun dışında uzun süredir tekrarladığımız hatalar var hala.
Ufak tefek de olsa. Map'te shiftlerken tabancaya geçip silaha geçmek falan. O arada biri çıksa vuramayız. Ya da sprey sırasında zıplamalar falan. Ufak şeyler. Tabi profesyonel bir oyuncunun yapmaması gereken şeyler. Benim takımda bu turnuvanın başında finale kadar güzel bir oyunla çıksak da eleştirdiğim konular vardı. Bu MongolZ'dan comeback yediğimiz maçta özellikle çok belli oldu. T-Side'da asla 11-1 öndeyken 12-12'ye geldi durum. Ve T-Side'da şunu yapmadık hiçbir zaman. Imor'un da belki dalga geçerek söyledi ama haklılık payı da olan, tüm maç boyunca P90 alıp B rushlasak 2 el alırdık. Bunu hiç yapmadık. T-Side'da gerekirse Molotov'tan yürümeli. Yani Rush B taktiğini yapmıyoruz. Rus taktiği yani. Silver Elo taktiği de olsa rakibe kaos hissettiremiyoruz bu konuda. Her maç 1 dakika kala 60 saniye kala sürekli bir utility, işte smoke setup'ı, flash setup'ı kuruyoruz. Bu da çalışmıyor. Bir el bari denemiş olsaydık. Mirage comeback'ine bakın, denemedik öyle. Yani doğar doğmaz bıçağı çekip gerekirse bir flash ya da flashsız bir side'a girme. Dandun, haldır uldur girin. Rakibe kaos hissettirin. Bir elde öyle deneseydik. Bunu ben eleştirdim. Şöyle bir tweetim var. Burada en çok değindiğim konu bu. Yani neden kupa kazanamadığımız üzerine fikir alışverişi yapmak için yazdım. Kalıplara bağlı kalmayalım. Farklı şeyler deneyelim. Taraftar sıfatıyla yaptığım bir yorumlar. Biraz da farklı map'ti izleyelim. Ya videonun başında şunu neden dedim? Bizden iyi oynadılar ve kazandılar. Bunu kabullenmemiz lazım. Fabre'nin çok güzel bir tweet'i var. Bir daha beğeneyim, beğenmiştim de. Niyeyse çıkmamış. MongolZ bizden iyiler. Daha çok çalışalım, onları geçelim. Mükemmel bir tweet. Ben de şunu yazmışım. En doğru mentalite bu. Bizden iyilerdi ve kazandılar. Bunu kabul edip sindirip devam etmemiz lazım. İşte şans yüzünden kaybettik. Şunun yüzünden kaybettik. Bunun yüzünden kaybettik demek istemiyorum ben. Bizden iyilerdi, o yüzden kaybettik. Daha iyi olalım, kazanalım. Gerçekten tebrik ediyorum. Oyunculara sövecekseniz, rakibe sövecekseniz bence canlı izlemeyin. Maçın tekrarını izleyin. Güzel başlamıştık Mirage'da, yani özellikle Woxic ve XANTARES. Yeri gelmişken kısaca takıma da değinelim. Tecrübeli oyuncular olduklarını gösterdiler finalde. Özellikle Woxic'i alkışlamaktan elim acıdı. Jota kötüydü. Kendi tweet atmış, kötüydüm demiş. Zaten istatistikte onu söylüyor. Benim özellikle bir yorumum olmayacak bu konuda. Mental tarafı biraz daha geliştirmemiz lazım. Gerçekten MongolZ bu konuda bizden belki de 5 kat iyidir. Blitz özellikle buz adam yani. Kazansa da adam gülümsemiyor bile. Clutch alsa da gülümsemiyor yani. Odağını bozmuyor. Yani gülümsemek, gülümsememek, kızmak, masayı yumruklamak. Bu konuda en çok eleştireceğim kişi XANTARES. Çok uzun süredir bir oynayan oyuncu, yani Counter oynayan oyuncu öldüğünde ne alaka oğlum diye şaşırması bana garip geliyor. Garip şekilde ölebilir evet, ama bu kadar deneyimli bir oyuncunun şaşırması bana garip geliyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bilmiyorum, bir uyumsuzluk var gibi. Deneyimli bir oyuncunun tabi her açıyı kontrol etmesi de gerekmiyor. Farklı garip açılardan da öldüğü de oluyor. Şaşırması ama bana garip geliyor. Onun dışında Jota'yı beğeniyorum mental açıdan ama o da düştü finalde. XANTARES'ten sonra en çok düşen isim Wicadia oluyor. MAJ3R ve Woxic bu konuda profesyoneller. Ya bence takımdaki en profesyonel isim Woxic bu arada. Gerçekten Bilmiyorum. Evet öyle. Kupayı en çok isteyen, en çok hak eden kişi de XANTARES'le Woxic'tir. Benim açımdan öyle. En çok anlamadığım konu ters takım ne abi? Bize ters oyunları var. Ters takım ne? Bilmiyorum. Ters olduklarını biliyorsak ters değillerdir ki. <laughs> Hani ters bir oyun yapmışlardır bir roundda, anlarım. Ters oyunu oynadılar. Hiç yapmadıkları bir şey yaptılar. Okey. Tamam. Ters takım ne? Hani e-spor izlemeye LoL'den başladım. Kaldırınlar maldırınlar vardı. Neydi takımın adı unuttum. Orada hiç hatırlamıyorum bize ters oyun. Counter'da bize ters <laughs> takım diye garip garip bahaneler ya. İşte bu bahane olayını sevmiyorum. Saygısız yorumları sevmiyorum. Herkes saygı çerçevesinde adam gibi yorumunu yapsın, fikrini versin, tartışalım doğru düzgün. Son olarak şöyle kapatmak istiyorum. En üzülen taraftar bugün kimse, takımdaki oyuncular ya da koç onun yarısı kadar üzülmemiştir yani. Bu insanlar yorumlarınızı bunları dikkate alarak yapmanız da lazım. Günlerini, aylarını, yıllarını gerçekten kazanmak için harcıyorlar. Ben herkesin elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Herkes dahil. Çabaladığını düşünüyorum. Mental düşüşler sırasında olmuyor bu. Mental düşüşler sırasında herkes elinden geleni yapamıyor. Yapmaya çalışsa da yapamıyor. İşte kilit nokta bu zaten. Kendimizi geliştirdik. Tabii bunu da görmek lazım. Call olayını bence geliştirmemiz lazım. Yani T-side'ımızı geliştirmemiz lazım. T-side kayıplarını CT side'ın çok güçlü olmasına da yorabilirsiniz. Ben yine de suçu kola atacağım. Başka değinmek istediğim şeyler vardır da şu an aklıma gelenler bu kadar. Buraya kadar eşlik eden varsa eşlik ettiğiniz için teşekkür ederek videoyu kapatıyorum. Bay bay.